Haydi geçin bakalım. Adını söyleyince nasıl buradaki herkes büyük. Okumayı biliyor değil mi herkes?
Evet.
Tamam. Ezberiniz de var. Sıkı mıdır ezberiniz?
Evet. İyi olacak diye bir şey yok.
Tamam, peki.
İş toplantısına girdiklerinde bir şeyleri beraber karar almak için, beraber bir şey, mesela konuştukları bir şeyi beraber karar vermek için düşünürler, taşınır ve en iyi, en güzel yolu bulabilirler böylece. O bile felsefe yapabilir.
Wow. Yapabilir mi sizce? Haklı mı? Haklı. Katılıyor musun? Peki. Şimdi çocuklar, elimde tuttuğum şeyin ne olduğunu bilen var mı?
Kalem. Yazı yazmak için kullanılan
Yazı yazma aleti diyoruz. Her evde de bu kalem, bu nesne ne olur değil mi? Bu nesne her evde vardır mutlaka. Siz bebekken böyle 4-5 aylık, belki 6 aylıkken bu nesneyi elinize aldınız. Aldınız. Bununla yazı yazmak, karalamak yerine ısırdınız. <laughs> Nesnenin ne olduğunu soracağım size. Bu plastik bu arada, tahta değil. Tahta gibi gözüküyor.
plastikten.
Evet, plastik ama.
Oturmuş.
Oturgaç. <laughs> Güzel. Evet. Güzel. Yorulduğumuzda oturduğumuz şey. Bak, nelersiniz değil mi?
Evet.
<laughs> Bakalım neler çıkacak. Anne yok şuna. Tamam. <laughs> Şimdi bu nedir diye sorar arkadaşlar. Size de öyle sorayım.
Tahta bir çubuk.
<laughs> Bilenler var.
Oyuncak.
Oyuncak. Evet. Ya aslında biz daha küçükken, işte 5-6 aylıkken, çocuklara da örneği verdim, duyanlar olmuştur burada bekleyenler. 5-6 aylıkken bunu elimize ağzımıza götürdük ve çiğnemeye başladık, ısırmaya başladık. Hepimiz, istisnası yok. Hatta ilkokula başladığımızda bile ağzımızda çiğniyorduk. Ya, bazen savaşa, bazen yıkıma, bazen güzelliğe. Doğada ne varsa, dünyada ne varsa, bazen bir ağaca, hayata farklı açılardan baktığınızda da olaylara farklı biçimlerde yaklaşırsınız ve ne olduğunu, nasıl yaklaşmanız gerektiğini çok daha detaylı bir sorgulamaya, ne olabileceği ya da ne olmayabileceği üzerinde tartıştık. Bir saate yakın sürdü. Ama en sonunda onun ne olduğunu bilmediğimizi ayrımına vardık.
Çocuklar için felsefe atölyesi gerçekleştirdik. Burada çocuklarımız için sömestr tatilinde birazcık daha kaliteli bir şekilde etkileşim yaratabileceğimiz, onlar için faydalı olabileceğimiz hem kültürel aktivitemiz olsun hem de aynı zamanda çocukların keyifle vakit geçireceği bir atölye gerçekleştirmek istedik. Mavi Fil Kitap Evi ile beraber yaptık bu organizasyonumuzu. Kendilerinin zaten mevcut gerçekleştirdiği psikolog eşliğinde yaptıkları atölyeler vardı. Biz bunu Deniz Kızı işletmesiyle beraber birleştirerek nikah ve etkinlik alanımızda gerçekleştirerek çocuklara bir hizmet sunmak istedik. Aslında bizim Mersin halkı için vermiş olduğumuz bir nikah etkinliği organizasyonlarımızla hizmet verdiğimiz bir durum söz konusu. Ama aynı zamanda burada etkinliklere de farklı içeriklere de yer vermek istiyoruz. Çok güzel bir alanımız var, bahçe alanımız var, salonumuz var.
Burada artık daha farklı etkinliklerle Mersin'e daha güzel hizmetleri sunuyor olacağız.
Şöyle, etkinlik çok keyifliydi. Ya çocuklarla yan yana geldiğimiz her etkinlik mekan gözetmeden aslında çok keyifli geçiyor. Çünkü çocukların merak duygusu, keşif arzusu bizim yetişkinlerin çok çok ötesinde. Ve onların bu keşif arzusunu keşfetmek, açığa çıkarmak, daha fazlasını arzulamalarını sağlamak benim açımdan çok keyifli bir süreç. Bugünkü felsefe atölyesinde de aslında bir nesneye uyguladığımız ilk felsefi deneyimden, ilk değiştirme, dönüştürme eyleminden olaylara, tarihe, gidişata, bakışa doğru bir evrilme gerçekleştirdik. Çocukların kendi farkındalıklarını arttıracak, benlik algılarını geliştirecek ve aynı zamanda dünyaya farklı açılardan bakabilmelerini sağlayacak bir çalışma yürüttük. Çok eğlenceliydi. Çocuklar da çok keyif aldılar bence. Umarım devamı gelecek. Deniz Kızı AŞ ile yaptığımız ortaklık da benim için keyifli. Daha fazla çocuğa ulaşmak, daha fazla yaygınlaşmasını sağlamak felsefenin, çocukların yapabileceği felsefenin daha fazla insana ulaşmasını sağlamak çok özel bir şey.
Hani bence çok güzeldi çünkü çocukların düşünceleri ve hayal güçlerini zorlama ve hani daha fazla, daha fazla düşünce, daha fazla bulma, aradığını veya işte kafanda kurduğun her ne varsa bunu işte gerçekleştirebilme özelliğine daha fazla yüklendiğimizi fark ettik. Ve hani bu da çok iyi bir şey çünkü hayalleri zorlamak çocukların aslında genellikle yaptıkları çok şeyden biridir. Düşünüyorlar. Mesela hiç mavi gökyüzü olmaz ama onların hayalinde masallardaki gibi mavi bir gökyüzü veya mavi bir kaydırak olabilir. Aslında yani hiçbir bilgim yoktu. Ama hani felsefe ne demek onu da bilmiyordum ama araştırdıkça öğrendim. Gerçekten iyi bir şeymiş. Benim böyle hayallerim falan hepsi güçlendi. Hissettim çünkü. Güzel. Şimdi hayal gücüm çok daha çok güçlendi. Çok çok keyif aldım.
Aslında bir şeyin her şey olacağını öğrendim. Bir şey başka kişiler için her şey olabilir. Çok beğendim bu atölyeyi. Bir daha da gelmek çok isterim.
Güzeldi. Öğretmenimizle beraber bir şeyler öğrendik. Beraber bilmediğim şeyleri öğrendim. Güzeldi. Buraya tekrar gelmek de isterim.
Felsefeyi öğrendim. Daha önce bilmiyordum. Bir şeyin başka şeyle dönüştürebileceğimi öğrendim. Eve gidince bunu deneyeceğim.
Çok güzel geçti. Normalde hiçbir şey bilmiyordum. Burada her şey bu kesinlikle budur dememeyi öğrendim. Çok beğendim.
Felsefe atölyesi çok güzel geçti benim için. Felsefenin ne demek olduğunu öğrendik burada daha çok. Kalemden bir de sandalyeden felsefe yaptık.
Güzel geçti benim için, eğlenceliydi de. Biraz ilginçti.
Bence burada felsefeyle alakalı öğrendiklerimiz bizim hayal gücümüzü de fazladan geliştirdi. Buraya gelmeden önce çok felsefeyi bilmiyordum ama buraya geldiğimde felsefeyi ilk başta çok kavrayamadım ama sonradan yavaş yavaş kavramaya başladım. Keyifli geçti bence.
Güzel geçti. Felsefe ne demek? Bir kalem neler olabilir? Bir hikaye de şey yaptık. İşte felsefeyle alakalı. Bir sandalye neye dönüşebilir? Bir şapkaya. Yüzyıllar şey geçince bir eser de olabilir unutulunca. Değişik şeylere dönüşebilir. Çok fazla bilgi edindim burada.
Bugün çok güzel geçti, çok beğendim. Bir nesneyi birden fazla araç ile kullanabileceğimizi öğrendim. Çok güzel geçti.